Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Riyadu Salihin'in Allah Celle Celaluhu'nun rahmetini ümit etmek bölümünden dört yüz on sekizinci rivayete geldik. İtban bin Malik'in rivayeti şöyle dedi. Ve huve mimmen şehide Bedran. O Bedir savaşına katılanlardan idi. Kâle kuntu usalli li kavmi beni Salim ve kâne yahulu beyni ve beynehum vâdin izâ câetil amtar feyeşukku aleyye ictiyazuhu qibele mescidihim. Feci'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem fekultu lehu inni enkertu basari ve innel vadiye ellezî beyni ve beyne kavmi yesilu izâ câetil amtar feyeşukku aleyye ictiyazuhu fevedidtu enneke te'ti fetusalli fi beyti mekânen ettehizuhu musalla. Fekâle sallallahu aleyhi ve sellem seef'alu. Fegada Rasul, fegada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir radıyallahu anhu ba'dema işteddel nehar ve ista'zene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fe'ezintu leh. Kendi kabilem olan Salim oğullarına imamlık yapıyordum. Benim evimle onlar arasında bir vadi bulunuyordu. Yağmur yağdığı zaman o vadiyi geçip mescitlere gitmek benim için çok güçleşiyordu. Bu sebeple Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldim ve şöyle dedim. Ey Allah'ın Resulü, gözlerim iyi seçmiyor. Onlarla benim aramdaki vadinin deresi yağmur yağdığı zaman taşıyor. Benim için onu geçmek çok güçleşiyor. Binaenaleyh evimi teşrif edip, evimi teşrif edip bir yerinde namaz kılsanız, ben sizin namaz kıldığınız yeri namazgah edinmek istiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inşallah bu istediğini yerine getiririm buyurdu. Ertesi gün sabah güneş yükseldiği bir vakitte Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu ile beraber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana geldi. İçeri girmek için izin istedi. Verdim, içeri girdi. فَأَذِنْتُ لَهُ فَلَمْ يَجْلِسْ حَتَّى قَالَ أَيْنَ تُحِبُّ أَنْ أُصَلِّيَ مِنْ بَيْتِكَ فَأَشَرْتُ لَهُ إِلَى الْمَكَانِ الَّذِي أُحِبُّ أَنْ يُصَلِّيَ فِيهِ فَقَامَ رَسُولُ اللّٰهِ صلى الله عليه وسلم فكبر وصففنا وراءه فصلى ركعتين ثم سلم وسلمنا حين سلم فحب فحبسته على جزيرة تصنع له فسمع فحبسته على خزيرة تصنع له سمع أهل الدار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتي فثاب رجال منهم حتى كثر الرجال في البيت. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evine gelmiş, içeri girmek için izin istemiş ve diyor ki ben izin verdim, içeri girdi, daha oturmadan evinin neresinde namaz kılmamı istersin buyurdu. Namaz kılmasını istediğim yeri gösterdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada tekbir alıp namaza durdu. Biz de arkasına saf bağladık. İki rekat namaz kıldı. Sonra selam verdi. Biz de selam verdik. Namazı bitirince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi kendisi için hazırlanmış olan hazireyi yemesi için alıkoyduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bizde olduğunu duyan mahalle halkının erkeklerinden bir grup geldi. Evde epeyce insan toplandı. İçlerinden birisi şöyle dedi. فَقَالَ رَجُلٌ مَا فَعَلَ مَالِكْ لَا أَرَاهُ فَقَالَ رَجُلٌ ذَٰلِكَ مُنَافِقٌ لَا يُحِبُّ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَقَالَ رَسُولُ اللّٰهِ صلى الله عليه وسلم لَا تَقُلْ ذَٰلِكَ أَلَا تَرَاهُ قَالَ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللّٰهِ يَبْتَغِي بِذَٰلِكَ وَجْهَ اللّٰهِ Teala فَقَالَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ أَعْلَمُ. İçlerinden birisi şöyle dedi. Malik bin Duhşum ne yaptı? Onu göremiyorum dedi. Bir başkası o Allah ve Resulünü sevmeyen bir münafıktır dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem derhal müdahale ederek öyle deme. Görmüyor musun o Allah'ın rızasını dileyerek La ilahe illallah diyor buyurdu. Bunun üzerine adam Allah ve Resulü daha iyi bilir. Ancak dedi Amma nahnu fevallahi ma nara vuddehu ve la hadithe illa ila'l munafikin. Fekala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fe inna Allah kad harrama alen nari men kâle la ilahe illallah yebtagi bidâlike vechallah muttefakun aleyh. Hadisimizi İmam Buhari ve İmam Müslim rahimullah rivayet ediyorlar. Hadisimizin ravisi İtban bin Malik veya Utban İbni Malik Medineli Müslümanlardan olup Hazreç kabilesinin Salim oğulları kolundandır. Yukarıda da işaret edildiği gibi Bedir gazvesine katılan mücahitlerdendir. Hayatını Salim oğullarına imamlık yaparak geçirmiştir. İyi görmeyen gözlerinin daha sonraları tamamen kapandığı anlaşılmaktadır. O bu halin, bu halinde de bulunduğu mahallin insanlarına imamlık yapmaya devam etmiştir.
Buhari ve Müslim'de bundan başka rivayeti, rivayeti bulunmamaktadır. İbn Sa'd'ın bildirdiğine göre hicretin ilk günlerinde Ensar ile muhacirler arasında gerçekleştirilen kardeşlik anlaşmasında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer ile İtban'ı kardeş yapmıştır. Hazreti Peygamber Tebük gazvesine çıktığı zaman İtban'ı Medine'de yerine vekil olarak bırakmıştır. Kendisi Muaviye zamanında oldukça ileri yaşlardayken Medine'de vefat etmiştir. Allah kendisinden razı olsun, bizleri de onların yolundan ayırmasın. Tabi bu hadis-i şeriften birçok ödev, birçok ders çıkıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kendi evine yani makul bir sebep sunarak kendi evine namaz kılması için ya da namazgah edilmesini isteyen sahabiye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ile beraber kuşluk vakti ne yapmıştır? Aleyhisselam gitmiştir. Güneş biraz yükseldikten sonra evine gitmiş ve oturmadan evini neresinde namaz kılmasını Efendimiz Aleyhisselam istediğini sormuş. O da şurası deyince Aleyhisselatü Vesselam da orada ne yapmıştır? İki rekat namaz kılmıştır. Sohbet esnasında Bedir Harbi gazilerinden ve daha sonra Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın münafıkların yaptırdığı Malik Mescid-i Dirar'ı yakmaya göndereceği ekipte yer alacak olan Malik bin Duhşum'un orada bulunmaması bazı kişilerce hoş karşılanmamış ve hatta münafıklarla arasının iyi olması onun da münafık olduğuna delil sayılmak istenmiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bu düşünceye katılmamıştır. Samimiyetle la ilahe illallah diyen kimselerin hakkında böyle konuşulmasının doğru olmayacağını Efendimiz Aleyhisselam bildirmişler. Sonuçta en büyük müjdeyi vererek Allahu Teala rızasını umarak la ilahe illallah diyen kimsenin cehenneme haram kılındığını Efendimiz Aleyhisselam buyurmuştur. Kul Allah'tan af dilediği ve ibadetleri kabul buyurulduğu takdirde cehenneme girmez demektir bu. Cehenneme haram kılar demek orada temelli olarak bırakmaz demektir. Yani orada ebedi kalmayacak. Yani günahları varsa günahlarını çekecek. Ondan sonra ne yapacaktır? Ondan sonra cennete girecektir. Cehenneme girse bile kafirlerin uğradığı azaba uğratılmaz demektir. Buna göre günahkar Müslümanlar cehenneme girse bile orada temelli kalmayacak. Yani cennete girenler cennette ebedi kalacak. Ama cehenneme gidenler, cehennemde ebedi kalanlar var, bir de ebedi kalmayanlar olacak. Müslümanlar günahlarını çektikten sonra ne olacak? Cennete girecekler.
Kafirlere yönelik olarak bildirilen şu ayet-i kerime, onların derileri ateşte yanıp piştikçe azabı duysunlar diye onlara tazelenmiş başka deriler veririz. Yani her ne zaman onların derileri ateşte yanınca Allah-u Teala yeni deriler veriyor ve o derilerle beraber daha çok azabı hissetsinler diye sürekli onların derileri yenileniyor. Nisa suresinin elli altıncı ayet-i kerimesi. Ayetin hükmüne tabi tutulmazlar demektir. Ravilerden biri zayıf olan bir hadiste cehennem sıcağının ümmetime tesiri ancak hamam sıcağının tesiri gibidir. Yani hamamda terleme gibi olacak. Bu hadisi Heysemi Mecmu'u Zevaid'inde rivayet ediyor. onuncu cilt üç yüz altmışıncı sayfada. Bu manayı teyit etmektedir. Ahmet Naim merhumun ifadesiyle bu hadise göre kafir ile mümin-i fasıkın yanmaları arasında fark, birinin hamam külhanı içine atılmış odun gibi yanması, diğerinin ise pek sıcak hamam halvetinde pek ziyade bunalıp muazzep olması kabilindendir. Bu da Tecrid-i Sarih'te geçiyor. İkinci cilt sayfa üç yüz altmış yedi. Tabi Tecrid-i Sarih şu an Diyanet yeni baskı yaptı. Eski baskılar Diyanet'in on üç cilt idi. Şimdiki baskılarını sekiz cilt halinde yeni özel bir baskı yaptılar. Güzel, yani iyi eski Osmanlı dönemi alimlerinin Buhari şerhini, muhtasarını böyle güzel bir cilt şeklinde yeni bir, yani elbiseyle derler ya, yeni bir elbiseyle yeniden basılması güzel oldu. Onun için e, Osmanlıca biraz dil ağırlık ama en azından ilim ehli ondan istifade edebilir. Biz onu arıyorduk, bulamıyorduk. Eski baskılarını ikinci el olarak aldık ama yeni baskısı da güzel. Tecrid-i Sarih'i almak isteyen kardeşlerimiz de ne yapabilirler? İstifade edebilirler. Diyanete var. Çünkü o baskıyı yaptılar tekrardan. Allah buna vesile olanlardan razı olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gözleri görmeyen bir kimse, hani İtban bin Malik Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan talepte bulunmuş. Aleyhisselatü Vesselam onun talebini ne yapmıştır? Karşılamıştır. Gözleri görmeyen kimsenin imamlık yapmasının caiz olduğunu öğreniyoruz bu hadisten. Evlerde namaza ayrılacak yerler sahibinin mülkiyetinden çıkmaz. Mahalle içinde mescit yapılan yerler ise özel mülkiyetten çıkar. Osmanlı döneminde Mesela mahallelerde küçük küçük camiler vardı. Yani şu an onları göremiyoruz ama onların olmasının çok faydası var. Yani elli kişilik de olsa, yüz kişilik de olsa ama herkesin kullandığı, yani benim özel mülkiyetimde değil, herkesin istifade ettiği elli kişilik de olsa, yüz kişilik de olsa bir mescidin olması ne olacak? Mahalleliyi oraya toplayacak ve orada cemaatle namazı kılacaklar. Yani mesela büyük büyük camiler de olmalı. O camiler cuma camileri olmalı ve mahalle mescitleri cuma günü kapatılır. Büyük olan cuma camilerine gidilir. Beş vakit namaz kılınır ama ne olmalı? E, mahalle mescitleri de olmalı ki düşünün mesela bak burayla Hacı Azizli arası, Kadir Apikoğlu ya da Hacılar Camisi arası epey bir mesafe var. Ya da Mimar Sinan Camisi arasında mesafe var. O aralar, o aradaki insanlar nereye gidecek? Adam buraya gelemiyorsa, oraya gidemiyorsa, mahalle mescidi olsa oraya ne yapacaktır? Gidecektir. Yani gitmeyi camide namaz kılmaya, mescitte namaz kılmaya hem teşvik hem de kolaylaştırma olması gerekiyor ki insanlar ne yapsınlar? Gitsinler. Bakın Güneş Mahallesi'nde belki yani benim hesabıma göre altı yedi tane cami olması gerekiyor. Ma- maalesef cami yok. Yani Güneş Mahallesi'nde e, o kadar cami olması gerekiyor ama maalesef cami yok. Bir tanesi ta nerede, öbürü ta nerede? Hepsi birbirinden kilometrelerce uzak, e, yakın camiler olmalı. İnsanlar namazlarını camide eda etmeliler. Salih ve faziletli kimselerin namaz kıldıkları yerlerde hayır ve bereket umarak namaz kılmak caizdir. Gündüz cemaatle nafile namaz kılınabilir. Bu hadis-i şeriften bu şekilde çıkarıldı ama Hanefi mezhebi görüşü biraz farklı. Ev sahibinin izniyle misafirin imamlık yapması caizdir. Yani Şafii mezhebine göre kuşluk namazı da bu hadisten dolayı cemaatle kılınabilir diyorlar. Hanefi mezhebi nafile namazlar sadece teravih namazı gibi, yani bir namazın cemaatle kılınabileceği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ona özel bir durum. Yani Hanefi mezhebi bunu özel bir durum görüyor. Peygamber Aleyhisselam'ın bu namazı cemaatle kılması özel bir duruma binaen kıldığını, has ona özel olduğunu söylüyor. Şafii mezhebi ise genel alıyor bunu. Mezheplerin kendi görüşleri ama hadis-i şerifte net açık bir şey var ama o hadis-i şerif net diyemiyoruz, şöyle diyemiyoruz. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam özel de olabilir. Çünkü o sahabi peygamberi çağırdı ve Peygamber Aleyhisselam da orada bir namaz kıldı. Namazı da cemaatle kılmak istedi. Hazreti Ebubekir'le radıyallahu anh ile beraber ve ev sahibi de olabilir. Onun için Hanefi mezhebi bunu özel durum olarak alıyor. Şafii mezhebi bunu genel alıyor. Allah ikisine de rahmet etsin, ikisinden de razı olsun. Bir kişi kendisinden daha faziletli bir başkasına herhangi bir işi için evine davet edebilir. Yönetici veya alim gittiği yere arkadaşlarını da götürebilir.
Hakkında yersiz tenkit ve ithamlarda bulunan kişiyi savunmak gerekir. Samimiyetle kelime-i tevhidi söyleyen ve bu ikrar ile ölen kimse cehenneme girmez, girse de orada temelli kalmaz. Herhangi bir sebeple Allah'ın rahmetinden ümit kesmek doğru değildir. Bu hadis-i şeriflerden, bu hadisten bunu anladık. Ömer bin Hattab radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Kadime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bisebyin فَإِذَا اِمْرَأَةٌ مِنَ السَّبْيِ تَسْعَى فَإِذَا وَجَدَتْ صَبِيًّا فِي السَّبْيِ أَخَذَتْهُ فَالْزَقَتْهُ فَأَلْزَقَتْهُ بِبَطْنِهَا فَأَرْضَعَتْهُ فَقَالَ رَسُولُ اللّٰهِ صلى الله عليه وسلم أَتَرَوْنَ هَذِهِ الْمَرْأَةَ طَارِحَةً وَلَدَهَا فِي النَّارِ قُلْنَا لَا وَاللّٰهِ قَالَ فَقَالَ اللّٰهُ أَرْحَمُ بِعِبَادِهِ مِنْ هَذِهِ بِوَلَدِهَا muttefakun aleyh. Bir keresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ayrı düştüğü çocuğunda çocuğuna duyduğu özlemden dolayı rastladığı her çocuğu kucaklayan, göğsüne bastırıp emziren bir kadının da aralarında bulunduğu bir esir grubunu getirdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çevresindekilere o kadını işaretle bu kadının çocuğunu ateşe atacağına ihtimal verir misiniz diye sordu. Asla atmaz dedik. Bunun üzerine aleyhissalatü vesselam işte Allahu Teala da kullarına bu kadının yavrusuna olan şefkatinden daha merhametlidir buyurdu. Hadisimizi İmam Buhari, İmam Müslim rivayet etti. Tabi <clears throat> Allah Celle Celaluhu'nun rahmetinden ümit kesilmez. Allah'ın rahmetini ümit etmek, azabından da korkmak lazım. İkisi arasında, yani ümitle korku arası yaşamak lazım. Reca ve havf. Beynel havfi ve raca. Allah Celle Celaluhu'dan rahmetini ümit ederek, azabından da korkarak yaşamak lazım. Yani düşünün, kış var, kar var, yağmur var, dolu var. Siz üstünüzde hiçbir şey olmadan dışarı çıkıyorsunuz. Ben hasta olmam diyorsunuz. Yani la ilahe illallah diyen bir kimse buna benziyor sadece. Amel etmeden, namaz kılmadan, oruç tutmadan, diğer ibadetleri yapmayan bir kimse buna benziyor. Karda, kışta, doluda yani hiçbir şey giymeden, hiçbir korunma olmadan dışarı çıkan adama benziyor. O la ilahe illallah hayatın boyunca korumak önemli. Çünkü o la ilahe illallah'la biz cennete gireceğiz. Onu koruyarak biz cennete gireceğiz. O la ilahe illallah korunmalı. Ona zarar gelmemeden, halel gelmeden Allah'ın huzuruna çıkmalıyız. Onun için onu amellerle desteklemek, amellerle beslemek lazım. İman, la ilahe illallah ve bunu destekleyen, yani Maturidilere göre iman kuvvetlenir ve zayıflar.
Eş'arilere göre iman artar ve eksilir. İman neyle artıyor, neyle eksiliyor? İman taatle yükselir, yani ziyadeleşir ve günahlarla ne olur? Eksilir. Ya da hani Eş'a Maturidilere göre kuvvetlenir ya da zayıflar. Fark etmez. Bir ifade farklılığı dikkat ederseniz. Yezidu ve yenkus diyerek ifade sadece farklılığı var. İman demek ki taatle ne yapıyor? Artıyor, kuvvetleniyor. Günahlarla da Allah korusun zayıflıyor. Onun için imanımızı güçlendirecek. Neyle güçlendireceğiz? Amellerle bunu destekleyeceğiz. Onu sadece burayla yetinmeyeceğiz. Allah Celle Celaluhu huzuruna amellerle de gitmek lazım. Yani siz bir ev alacağınızda, bir araba alacağınızda, bir dünyalık bir şey alacağınızda ne yapıyorsunuz? En kalitelisini, en iyisi olsun diyorsunuz. Niye? Cennete gireceksiniz. Cennet yüz derece. Bu yüz derecelik cennette niye ben birinci derecede kalayım? Niye ellinci dereceye, doksanıncı dereceye çıkmayayım ya da yüzüncü dereceye çıkmayayım? E biz bunu neyle çıkacağız? Amellerimizle yükseleceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sayfasında istiğfarı olan kimse ne mutlu. Defterinde istiğfar olan cennette birisinin makamının yükseldiği görülür. O kimse der ki ya Rabbim benim bu makamım neyle yükseliyor? Onun üzerine Allahu Teala der ki senin çocuğunun sana yaptığı istiğfar sebebiyle senin derecen yükseliyor cennette. Evladının sen, senin için bağışlanma dilemesiyle. Ne diyoruz biz? Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbim beni, anne babamı ve müminleri hesap gününde bağışla diyoruz. Beni bağışla, anne babamı bağışla ve bütün müminleri bağışla. Orada ne yapıyorsun? Anne babanın bağışlanması için Allah'a dua ediyorsun. Ve bu istiğfarın sebebiyle cennette annen babanın makamı yükseliyor. Diğer rivayetimiz Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Lemma halakallahu halka ketebe fi kitabin fehuve indehu fevkal arş inne rahmeti teglibu gadabi. Ve fi rivayetin galebet gadabi ve fi rivayetin sebekat gadabi muttefakun aleyh. Allah Resulü aleyhisselam Allah varlıkları yarattığı zaman kendi katında arşın üstünde bulunan kitabına rahmetim gerçekten gazabıma galiptir diye yazmıştır. Allah Allah. Diğer rivayette İmam Buhari yine rivayet ediyor. Rahmetim gazabıma üstün geldi. Bir başka rivayette ise, yani bu hadis de Buhari Müslim'de geçiyor.
Rahmetim gazabımı aştı ifadeleri yer almış. Bu da Buhari ve Müslim'de geçen rivayet. Rahmet sevabın kula ulaştırılmasını anlatır. Gazap da kulun hak etmesi sonucu Allahu Teala tarafından cezalandırması, cezalandırılması demektir. Allah Celle Celaluhu kuluna rahmetiyle, lütfuyla cennetine koyar. Cehenneme de Allah Celle Celaluhu adaletiyle koyar. O kulun cehenneme girmesi adalettir. Kulun cennete girmesi ise Allah'ın lütfudur. Çünkü niye? Bir amel yaptığınızda onu on ile, onu yedi yüz ile karşılık bulur. Ama bir günah işleyince ona bir günah yazılır. Onun için kişi cennete Allah'ın rahmetiyle gidiyor. Allah Celle Celaluhu ona rahmet ediyor. Ona lütfediyor da o şekilde gidiyor. <clears throat> Hiç kimse ben amel yaptım, bu amelimin karşılığı olarak cennete girdim diyemez. Çünkü Allah Celle Celaluhu o kulu rahmetiyle koyuyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç kimse ameliyle cennete giremeyecek demiş. Ya Resulullah sen de mi? Efendimiz Aleyhisselam evet ben de Allah Celle Celaluhu bana rahmet etti de o şekilde gireceğim. Demek ki Allahu Teala kullarına rahmet ediyor. Kulları o rahmetle cennete gidiyorlar. <clears throat> Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayet ettiği bir hadis. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururken işittim dedi. Cealallahu rahmete mi'ete cüz'in feemseke indehu tis'ate ve tis'in ve enzele fil ardı cüz'en vahide. Femin zâlikel cüz'i yeterahamul halâik hatta terfa'u dâbbetu hâfiraha an velediha haşyete en tusibeh. Allahu Teala rahmetini yüz parçaya ayırmıştır. doksan dokuz parçasını kendi katında alıkoymuş, birini yeryüzüne indirmiştir. İşte varlıklar bu bir parça rahmet sebebiyle birbirlerine acırlar. Hatta hayvanlar yavrusunun üzerine basacağı endişesiyle ayağını çekip kaldırırlar. Diğer rivayette, Müslim'in rivayeti, İnne lillahi teala mi'ete rahmetin enzele minha rahmeten vahideten beynel cinni vel insi vel behaim vel havam febiha yeteatafun ve biha yeterahamun ve biha ta'tiful vahşu ala velediha ve akharallahu teala tis'a ve tis'ine rahmeten yerhamu biha ibadehu yevmel kıyame muttefakun aleyh.
Allahu Teala'nın yüz rahmeti vardır. Bunlardan birini insanlar, cinler, hayvanlar ve böcekler arasında indirmiştir. Onlar bu sebeple birbirlerini sever ve birbirlerine acırlar. Yabani hayvan yavrusuna bu sebeple şefkatte, şefkat gösterir. Allahu Teala o doksan dokuz rahmeti kıyamet günü kullarına merhamet etmek için yanında alıkoymuştur. Bu da Buhari ve Müslim'de geçen rivayet. Diğer rivayetimiz İmam Müslim'in Selman-ı Farisi'den naklettiği bir başka hadiste Tevbe suresi yirminci ayet kerimesinden alınmış tefsirinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Hiç şüphesiz Allahu Teala'nın yüz rahmeti vardır. Bu rahmetten bir tanesi sebebiyle varlıkları birbirlerine merhamet ederler. doksan dokuzu ise kıyamet gününe alıkonulmuştur. Yine Müslim'in rivayetinde Efendimiz Aleyhisselam Allahu Teala gökleri ve yeri yarattığı gün yüz rahmet halk etmiştir. Her bir rahmet göklerle yer arasını dolduracak enginliğe sahiptir. Bunlardan sadece bir rahmeti yeryüzüne indirmiştir. İşte anne yavrusuna bu sayede şefkat gösterir. Yabani hayvanlar ve kuşlar bunun sonucu olarak birbirlerine merhamet ederler. Allahu Teala kıyamette bu biri doksan dokuza katarak rahmetini yüze tamamlayacaktır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in, bu tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.